To be good, to be true. Vallahi sabah bir telaş, bir panik içerisinde bir şeyi unutmayalım diye kalkıldı. Buraya geldik. İşte kasetlerimizi, masetlerimizi, bütün emanetlerimizi aldık.
Kazanamama durumunda sizin için çok fazla bir önemi olur mu?
Ben her zaman kaybettiğimde çok üzülen bir adamımdır. Ya veya belirli bir müddet. Ama Türkiye adına, özellikle takımım adına, camiam adına hiç üzülmesi gereken bir şey yok. Kendi adıma da, ama ben onu bir az da olsa hissederim yani.
Peki sporcuların genelde uğur tikleri vardır.
Vardır.
Sizin var mı?
Benim yoktur. Yani ben Bismillahirrahmanirrahim diye devam ederim. Yeşil giydim, mavi giydim, sarıyı tuttum, yok bilmem ne falan. Bunlarla hiç uğraşmam ben. Yani çünkü oynamazsanız bir şey olmaz.
Hocam çıkıyor muyuz?
Ya Allah! Nereye çıkıyoruz? Yani bak.
Tamam değil mi?
Ha?
Kasetleri hepsini aldım.
Aldım.